Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Süper Loto çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, bu çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinemizde Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilen bir çekiliş makinesi. Şu anda şeffaf tüplerimizde Süper Loto çekilişimize özel olarak altmış adet topumuz bulunuyor. Toplarımız yayın öncesinde yetkilerimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve yetkilerimiz canlı yayın boyunca bizlere eşlik ediyorlar efendim. Bu akşam bizimle olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, hoş geldiniz. Ve Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt, siz de hoş geldiniz. Hazırlıklarınızı tamamladıysanız çekilişimizi başlatabilir miyim?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok çok teşekkür ediyorum. Stüdyomuzda saatlerimiz yirmi bir otuz biri gösteriyor. Süper Loto çekilişimizin kurallarını sizlere bir kere daha hatırlatmak istiyorum. altmış adet topumuz bulunuyor. altmış numara arasından altı numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz canlı yayında. Eğer sizler altı numaranın altısında doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi oluyorsunuz. Bu akşam büyük ikramiyemiz on dört milyon yedi yüz otuz iki bin beş yüz doksan dört T L sevgili izleyenler, arkadaşlarımın da şu anda sizlerle tüm küsuratıyla paylaşmış olduğu gibi. Eğer hazırsanız Süper Loto çekilişimiz saatlerimiz yirmi bir otuz ikiyi gösterirken şans merkezimizde canlı yayında başlıyor. Herkese bol şans diliyorum tekrar. altmış adet topumuz şeffaf küremizde hazır. Makinemiz el değmeden çalışıyor. Toplarımız hava akımıyla karışıyor. Bu hatırlatmaların hemen ardından bakalım ilk şanslı numaramız ne olacak? Çıkan numaralarımızı ekranımızın sağ üst köşesinden itibaren bizlerle birlikte siz de eş zamanlı olarak takip edebilirsiniz. kırk ilk şanslı numaramız oluyor. İkincisi için bu defa toplar karışıyor.
kırk üç oluyor ikinci numaramız. Üçüncüsü için yine toplarımız durmadan karışmaya devam ediyor. elli iki bu kez kazandıran numaramız. Sevgili izleyenler, tüm çekilişlerimizi Milli Piyango Online nokta com üzerinden veya Milli Piyango T V YouTube kanalımız üzerinden canlı olarak izleyebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara için bu kez toplar karışıyor. yirmi oldu dördüncü numaramız. Bir başka hatırlatmamız da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızı indirerek bu uygulama üzerinden dilediğiniz oyunumuzu oynayabilir. Oyunlarımızın sonuçlarına yine bu uygulama üzerinden bakabilirsiniz. Son iki numaramız elli beş ve sevgili izleyenler, en heyecanlı ana geldik. Çünkü büyük ikramiyenin sahibini ya da sahiplerini belirleyecek olan altıncı numara için toplar karışıyor. yirmi sekiz oluyor son numaramız. Küçükten büyüğe sıralanarak ekranlara geldi numaralarımız. yirmi, yirmi sekiz, kırk, kırk üç, elli iki ve elli beş bu akşamki Süper Loto çekilişimizin altı şanslı numarası oluyor sevgili izleyenler. Süper Loto çekilişlerimiz her salı, perşembe ve pazar günleri saat yirmi bir otuzda şans merkezimizde çekiliyor. Canlı olarak ve canlı olarak sizlere aktarılıyor. Yarın saat on beş otuzda Milli Piyango çekilişimiz var ve saat yirmide şans topu çekilişimiz olacak ve yirmi bir otuzda da tüm zamanların en yüksek büyük ikramiye miktarıyla çılgın sayısal loto çekilişimiz olacak efendim. Ben çekiliş heyetimize çok çok teşekkür ediyorum. Bu akşam da bizlere canlı yayında eşlik ettikleri için son bir hatırlatmayla yayına veda ediyoruz. w w w nokta milli piyango online nokta com üzerinden şans oyunlarımıza dair merak ettiğiniz her şeye bakabilir. Bu platform üzerinden yayınlarımızı seyredebilir ve oyunların sonuçlarına bakabilirsiniz efendim. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Şansınız her daim bol olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.